Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Mars'a yolculuk kısalıyor. NASA Mars yolculukları için nükleer roket tasarlıyor. Sprey formundaki Türk koronavirüs aşısı sonbaharda geliyor. Son günlerin popüler uygulaması Clubhouse kullanıcıların güvenliğini nasıl sağlıyor? Bitcoin'in rekor kırmasıyla kripto paralar yeniden gündeme geldi. Xiaomi'nin havadan enerji gönderen yeni nesil şarj cihazı, Maserati'nin en güzel araba seçilen spor modeli, Avrupa'da da satışa çıkan amiral gemisi akıllı telefon ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. Mars'a gitmek artık çok daha kolay olacak. NASA, Mars yolculukları ile ilgili önemli bir adım attı. Yaklaşık 225 milyon kilometrelik Mars yolculuğunu 7 aydan 3 aya indiren bir teknoloji üzerinde çalıştığını açıkladı. İnsanlı Mars görevi için kolları sıvayan kurum, Seattle merkezli bir nükleer enerji şirketiyle çalışacak ve Mars yolculuğu için nükleer roket geliştirecek.
Bugün kullanılan roket teknolojisiyle 7 ay süren Mars yolculuğu önümüzdeki yıllarda 3 aya inebilir. 2035'e kadar Mars'a astronot göndermeyi hedefleyen NASA bu yolculukta nükleer roket kullanmayı planlıyor. Uzay yolculuklarındaki nükleer deneme bir süredir NASA'nın da gündeminde. İnsanlı Mars görevi için çalışmalarını hızlandıran NASA bu yolculukta nükleer roket kullanma seçeneğini değerlendiriyor. Nükleer teknolojiye sahip araçları kullanıma sunmak için yoğun mesai harcayan NASA, yapılacak insanlı Mars yolculuğunda nükleer uzay araçlarının kullanılmasını hedefliyor. Böylece 225 milyon kilometre uzaklıktaki kızıl gezegene yapılacak yolculuğun süresi hatırı sayılır oranda düşecek. Seattle merkezli UltraSafe Nuclear Technologies isimli şirket, üzerinde çalıştığı nükleer termal tahrik sistemli bir motorla Mars yolculuğunun süresini 3 aya kadar indirebileceğini iddia ediyor.
Ancak Mars'a yolculuk astronotların karşılaşacağı en zorlu sınav değil. Mars'ın atmosfer basıncının gezegenimize oranla %1'den bile düşük olduğu düşünülürse, Mars'ın yüzeyinde bulunmakla uzay boşluğunda bulunmak arasında pek bir fark bulunmadığını söylemek mümkün. Bu nedenle astronotların ilk iş olarak bu basınçtan korunmanın yollarını bulması gerekiyor. İkinci sıkıntı ise insanın yaşaması için elzem olan oksijen. Zira Mars'ın atmosferi %96 oranında karbondioksit ve diğer zehirli gazlardan oluşuyor. Gezegende kalındığı sürece oksijen üretebilecek bir sistem bulunması, olası Mars görevleri için çözülmesi gereken sorunların başında geliyor. Gezegendeki radyasyon oranının oldukça yüksek olduğunu belirten uzmanlar, bu oranın Mars'ta görev yapan astronotların kansere yakalanma riskini önemli ölçüde arttırdığı görüşünde. Su, yiyecek ve enerji üretimi aşılması gereken diğer engeller. 2015 yılında gösterilen Marslı filminde Mars'ta mahsur kalan astronot çiftçilik yaparak ve birkaç kimyasal dokunuşla bu sorunları geçici bir süreliğine olsa da çözüyordu. Ancak gerçek hayatta NASA'nın bu sorunları ortadan kaldırması için uzun yıllar mesai yapması gerekiyor.
Çin aşısı, Rus aşısı, mRNA aşısı tartışmaları süre dursun. Geçtiğimiz hafta Türk bilim insanlarından müjdeli bir haber geldi. Uzmanlar sprey şeklinde uygulanan bir koronavirüs aşısı geliştirdiklerini duyurdu. Sonbaharda hazır olması beklenen aşı mRNA tabanlı aşılara benzer şekilde geliştiriliyor. Bilim insanları bu aşının tüm Türkiye'ye yetecek kadar üretilebileceğini söylüyor. İşte sprey formundaki Türk aşısı hakkında tüm merak edilenler.
Sprey şeklinde uygulanan koronavirüs aşısı geliyor. Müjdeli haber, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kimya Bölümü öğretim üyesi Doktor Ahmet Çağlar Özketen'den geldi. Özketen, katıldığı bir televizyon programında sprey şeklinde uygulanan bir koronavirüs aşısı geliştirdiklerini duyurdu. Enjeksiyon yerine burundan sprey şeklinde uygulanan bu aşı şimdilik faz 1 sürecinde olsa da bilim insanlarını heyecanlandırıyor.
Geliştirilmekte olan yerli aşı subunit aşı kategorisinde yer alıyor. mRNA odaklı bir aşı olarak karşımıza çıkan sprey 14 gün ila 28 gün aralıklarında iki kez uygulanıyor ve koronavirüse karşı bağışıklık kazanılmasını sağlıyor. Bilim insanları aşının hayvanlar üzerinde yapılan faz 1 çalışmalarında başarıya ulaşıldığını söylüyor. Sprey aşı, virüsün çeperlerinde bulunan mızrak proteininin bir kısmının insan hücrelerinde üretilmesiyle elde ediliyor. Virüsün proteini insan hücrelerinden alınıyor, izole ediliyor ve adjuvan karışımıyla birleştirilerek nazal formülasyon elde ediliyor. Burna bir enjektör yardımıyla iki defa püskürterek kullanılan aşı tür olarak yenilikçi aşılara giriyor. Doktor Ahmet Çağlar Özketen'e göre sprey aşı büyük ihtimalle sonbahar aylarında hazırlanmış olacak. Aşı programına uygun olarak hareket ettiklerini belirten bilim insanı oldukça hızlı bir çalışma içerisinde olduklarını söylüyor. Aşının üretim sürecinin oldukça ekonomik olduğunu ifade eden Özketen, bu sayede tüm Türkiye'ye yetecek miktarda aşı üretilebileceğini söylüyor. Bilim insanları tıpkı mRNA tabanlı aşılarda olduğu gibi sprey aşıda da hızlı reaksiyon alınabileceğini, birkaç hafta içinde yeni mutasyona uygun çalışmaların tamamlanabileceğini belirtiyor. Zira aşılar üretildikçe virüsün mutasyona uğrama ihtimali artacak ve koronavirüsle aşılar arasında yepyeni bir savaş başlayacak.
Son günlerde özellikle Elon Musk'ın paylaşımlarıyla rekor üstüne rekor kıran kripto para Bitcoin son dönemin en çok konuşulan konularından. Geçtiğimiz hafta değeri 47 bin doları aşarak kendi rekorunu kıran Bitcoin, kripto paraları yeniden gündeme taşıdı. Peki kripto para nedir? Madenciliği nasıl yapılır? En önemlisi yasal mıdır? Tüm bu soruların cevabını sizler için derledik.
Elektrikli araç üreticisi Tesla, nakit varlığının esnekliğini artırarak çeşitlendirmek amacıyla toplam 1,5 milyar dolarlık Bitcoin aldığını açıkladı. Açıklama kripto para piyasasında deprem etkisi yarattı. Bitcoin %20'den çok artışla 47 bin doların üzerine yükseldi ve tarihi bir rekor kırdı. Bu inanılmaz artışa ilk tepki Avrupa Merkez Bankası'ndan geldi. Başkan Christine Lagarde, kripto paraların spekülatif varlık olduklarını, onları varlık olmaktan para birimine dönüştürecek bir düzenleme yapılması gerektiğini söyledi. Analistlerse 2021'in kripto para yılı olacağını öngörüyor.
Peki kripto para ne anlama geliyor? Günümüz sanal dünyasının ekonomiye açılan penceresi olan kripto para, blok zinciri adı verilen bir sisteme dayanıyor. Sistemde güvenlik için özel şifreleme kullanılıyor. Kripto paralar herhangi bir otorite veya herhangi bir devlet tarafından yönetilemediği için diğer sistemlerden daha güvenli olarak kabul ediliyor. Kripto paranın üretim işlemi ise kripto para madenciliği adı verilen teknikle yapılıyor. Nasıl bir madenci toprağı kazıp rezerve ulaşabiliyorsa, kripto para madencileri de tıpkı toprak kazarmış gibi bilgi işliyor. Kripto para alım satım yoluyla el değiştiriyor ve banka işlemlerinin fiziksel para kullanmadan yapılmasını sağlıyor. Ayrıca yatırım aracı olarak kullanılıyor. Kripto para alım ve satımı yapılan birçok aracı site bulunuyor. Bu sitelere üye olan kullanıcılar farklı ödeme opsiyonlarıyla kripto para satın alabiliyor. Kripto para ile ilgili en çok merak edilenlerin başındaysa yasal olup olmadığı geliyor. Ülkemizde kripto para sistemi ile ilgili hukuki bir engel bulunmuyor. Yani kripto para ile ilgili işlemleri herhangi bir kısıtlama olmadan yapmak mümkün. Bununla birlikte yapılan işlemler ve transferler hukukun veya resmi bir kuruluşun güvencesi altında olmadığı için güvensizlik yaratabiliyor.
Son günlerde herkes Clubhouse uygulamasını konuşuyor. Davetiye ile girilen bu kulüp herkeste merak uyandırıyor. Uygulamanın sosyal ağlar içinde kalıcı bir oyuncu olup olmayacağı ise merak konusu. Öte yandan uygulamayla ilgili ciddi soru işaretleri de mevcut. Zira Clubhouse oldukça yeni bir uygulama ve çok büyük bir hızla büyüyor. Peki bu ortamda kullanıcıların güvenliği ve gizliliği nasıl korunuyor? İşte cevabı.
Davetiye yoluyla hızla yayılan ve büyük ilgi gören Clubhouse uygulaması kısa sürede milyonlarca kullanıcıya ulaştı. Şu an iOS 13 ve üzerinde çalışan uygulamaya özellikle pandemi sürecinde çok sayıda kullanıcı büyük ilgi gösterdi. Clubhouse farklı odalar yaratmayı mümkün kılan tamamen ses odaklı bir mecra. Facebook ve Instagram gibi yaygın olarak kullanılan sosyal medya şirketlerinden farklı olarak Clubhouse'da görüntü ve fotoğraf paylaşabilmek mümkün değil. Davetiye olmadan sisteme giriş yapılamıyor. Davetiye alan kullanıcı ise platforma girdikten sonra iki kişiyi davet etme hakkına sahip oluyor. Davetiye sistemi uygulamaya olan merakı da arttırırken kısa sürede daha çok kullanıcıya ulaşabilmesini sağlıyor.
Alanında ilk olması, aynı anda binlerce kişinin birlikte ve ast-üst ilişkisi olmadan sesli olarak sohbet edebilmesi ve sesli olarak sohbet etmenin yazı yazmaktan daha kolay olması Clubhouse'u trend haline getiren önemli nedenlerden. Clubhouse'la ilgili en önemli soru işareti ise güvenlik konusu. Facebook uzun yıllara dayanan algoritma sistemiyle her ne kadar bu kontrolü sağlıyor olsa da Clubhouse oldukça yeni bir uygulama ve binlerce odada yapılan konuşmaların içeriğini kontrol etmek hayli güç. Ayrıca her ne kadar odalardaki sohbetler bittiği anda hiçbir kayıt tutulmamış olsa da bazı güvenlik ihlalleri bulunuyor. Görüşme sırasında katılımcılar tarafından bir güvenlik ihlali bildirilirse ses kaydı saklanabiliyor. Uygulamanın gizlilik politikaları şu an için Kaliforniya Gizlilik Yasası'nı kapsıyor. Dolayısıyla yasa Avrupalı ve Türk kullanıcıları dahil etmiyor. Kullanıcı verilerine, özellikle de telefon rehberindeki kişi listesine ne olduğu ya da üçüncü şahıs veya hizmetlere satılmadığına dair tamamen belirsizlik söz konusu.
Çin merkezli teknoloji devi Xiaomi kablosuz şarj teknolojisini kökten değiştirecek bir cihaz tanıttı. Henüz geliştirilme aşamasındaki şarj cihazı enerjiyi dalgalar halinde havadan iletiyor. Mi Air Charge ismi verilen cihaz odada bulunan çok sayıda telefonu aynı anda şarj edebiliyor. Dünyada ilk kez kullanılan bu havadan şarj teknolojisi bakın nasıl çalışıyor.
Yıllardır yaptığı inovatif çalışmalarla tüketicilerin gönüllerinde taht kuran Xiaomi, yeni ürün duyurusuyla bomba etkisi yarattı. Mi Air Charge olarak isimlendirilen cihaz temelinde kablosuz bir şarj cihazı. Ancak cihazın çalışma prensibi diğer kablosuz şarj cihazlarından farklı. Şirketin yaptığı açıklamaya göre cihazı kullanırken telefonla şarj cihazını temas ettirmeye gerek duyulmuyor. Ayrıca cihazın çevresinde birden çok telefon varsa bu telefonların hepsi aynı anda şarj edilebiliyor.
Kısa boylu bir su sebili gibi duran Mi Air Charge, enerjiyi hava yoluyla iletmek üzere geliştirilen yüksek teknoloji bir sistem barındırıyor. Cihaz, 5 fazlı anteni sayesinde odanın içerisindeki akıllı telefonun yerini anlık olarak tespit edebiliyor. 144 antenli sistemiyle de hassas enerji dalgalarını telefona gönderiyor. Böylelikle birkaç metre uzağında duran bir telefona 5 watt şarj sunuyor. Bu sayede oda içerisinde oyun oynarken ya da video izlerken şarjın bitme ihtimali ortadan kalkıyor. Henüz geliştirilme aşamasında olan cihazın gelecekte satışa çıkıp çıkmayacağı ya da ne zaman hazır olacağı bilinmiyor. Ancak bu demo ürünün bile şarj teknolojisinde büyük ses getirdiğini söylemek mümkün.
Uluslararası Otomobil Festivali'nin 36.sı bu yıl online olarak düzenlendi. İtalyan lüks araba markası Maserati'nin yeni nesil spor otomobili festivalin gözdesi oldu. MC20 isimli model festival kapsamında 2021 yılının en güzel süper spor otomobili seçildi. Maserati için yeni bir dönemin kapılarını aralayan MC20, zarafeti, sportif becerileri ve özgün tasarımıyla dikkat çekiyor.
Zarafeti ve özgün tasarımıyla beğeni topladı ve yılın en güzel süper spor otomobili seçildi. Maserati MC20, Paris'te düzenlenen Uluslararası Otomobil Festivali'nde büyük ödüle layık görüldü. Festival bu yıl online olarak gerçekleştirildi. 36.sı düzenlenen etkinlikte Maserati'nin yeni nesil otomobili MC20, 2021 yılının en güzel süper spor otomobili ödülünün sahibi oldu. Maserati MC20, zarafeti, sportif becerileri ve özgün tasarımıyla öne çıkıyor. Torino'daki Maserati Tasarım Merkezi'nde tasarlanan süper otomobil, yüksek performans ve ileri teknoloji çözümlerini bir araya getiriyor. Spor araba, Maserati'nin yarış dünyasına dönüşünü de simgeliyor.
Maserati MC20'nin tasarımında en dikkat çeken özelliklerden biri kanat tipi kapılar. Otomobilin kapıları estetik görünümü kadar sürücü ve yolcuya araca binip inerken önemli kolaylık sağlıyor. Otomobil marka tarihinde dikey konumlanmış farlara sahip ilk model olmasıyla da öne çıkıyor. Araç, geniş ince yatay konumlu arka aydınlatma grubu ve arka aksın önünde konumlandırılan motoruyla dikkat çekiyor. MC20 V6 Nettuno motoruyla saatte 325 km hıza ulaşabiliyor. Çift bujili ve çift enjeksiyonlu bu motor 621 beygir gücü ve 730 tork üretebiliyor. Bu gücü 8 ileri çift kavramalı şanzımanla yola aktaran araç 0-100 hızlanmasını 2.9 saniyede tamamlıyor. Otomobil saatte 325 km hıza ulaşabiliyor. Ön bölümde Maserati'nin tasarım dili haline gelen geniş ızgara ve üzerinde markanın ablemi göze çarpıyor. Arka bölümde ise aerodinamik verimliliği artırmak ve hava türbülansını düzenlemek üzere kullanılan difüzörler yer alıyor. İç mekanda 10 inçlik 2 adet dijital ekran bulunuyor. Karbon fiber kaplı orta konsol, direksiyon ve EF1 vites tuşlarının kombinasyonu kullanıcılara üstün bir sürüş keyfi yaşatmayı hedefliyor. Hali hazırda sipariş almaya başlayan Maserati, MC20 teslimatlarına 2021 yılında başlayacak. Aracın ABD fiyatının 210 bin dolar seviyesinde olması bekleniyor.
Çin merkezli Xiaomi gerek tasarımı, gerek özellikleri, gerekse fiyatıyla 2021'in en iddialı telefonlarından biri olan Mi 11'in küresel lansmanını gerçekleştirdi. Snapdragon 888 işlemciyi kullanan ilk akıllı telefon olarak satışa sunulan model, piyasadaki en güçlü Android telefonlardan biri olarak tanımlanıyor. İşte Xiaomi Mi 11'in satış fiyatı ve öne çıkan özellikleri.
Çin merkezli teknoloji üreticisi Xiaomi, yeni telefonu Xiaomi Mi 11'i geçtiğimiz günlerde satışa sundu. Model hem şarj adaptörlü hem de adaptörsüz olarak raflarda yerini aldı. Şirket kullanıcılardan çevreye duyarlı olmalarını ve adaptörsüz modeli satın almalarını istedi. Ancak bu çağrı dikkate alınmadı. İki modelin fiyatı da aynı olunca kullanıcılar adaptörlü modeli tercih etti. Xiaomi Mi 11, 6.81 inçlik kavisli yapıda bulunan büyük bir AMOLED ekran kullanıyor. 3200'e 1440 piksel çözünürlük sunan ekran, Corning Gorilla Glass Victus'la korunuyor.
120 Hz yenileme hızı sunan telefonun ekranında 480 Hz dokunmatik tarama hızı bulunuyor. Yani modelin ekran hassasiyeti bir hayli fazla. Telefonun parmak izi tarayıcısı ise ekrana gömülü olarak geliyor. Telefon ayrıca nabız ölçümü de yapabiliyor. Mi 11'in arka kamera kurulumu bir hayli büyük ve yüksek performansa sahip. 108 megapiksellik ana kamera 7 katmanlı lensle destekleniyor. Modelde ayrıca 13 megapiksel çözünürlüğünde 123 derece açılı sensör ve 5 megapiksellik makro sensör bulunuyor. Ön kamera ise 20 megapiksel çözünürlüğünde görüntü alabiliyor. Mi 11, Snapdragon 888 işlemciden güç alıyor. Bu yonga seti önceki nesillerden farklı bir yapılanmaya sahip. İşlemci Snapdragon 865 yonga setine göre %25 daha iyi performans sunuyor. Harman Kardon hoparlörleri ve stereo ses desteğiyle dikkat çeken cihaz enerjisini 4600 mAh kapasiteli bataryadan alıyor. Telefon 55 Watt hızlı şarj, 50 Watt kablosuz hızlı şarj ve 10 Watt ters şarj desteğiyle birlikte geliyor. Çift SIM kart desteğinin yanı sıra 5G teknolojisiyle de uyumlu olan Mi 11'in fiyatları bellek ve depolama özelliklerine göre 611 dolarla 719 dolar arasında değişiyor.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni uygulamalar, oyunlar, güncellemeler. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
Türkiye'nin Milli Uzay Programı açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilk yerli ve milli yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydumuz İMC'nin entegrasyon işlemlerinin tamamlandığını açıkladı. Etkinlikte Türkiye'nin uzay hedefleri de sıralandı. Buna göre ilk hedef Cumhuriyet'in 100. yılında Ay'a ilk teması gerçekleştirmek olacak. Daha sonraki hedefler arasında bir Türk vatandaşını Ay'a göndermek de var. Çin'in Mars'a yolladığı Tianwen-1 uydusu dünyaya ilk görüntüsünü gönderdi. Çin Ulusal Uzay İdaresi uydunun kızıl gezegene 2,2 milyon kilometre mesafeden çektiği bir fotoğrafı yayınladı. Keşif aracının kızıl gezegene Mayıs'ta ulaşması hedefleniyor. Uydu ve gezginci robottan oluşan Çin'in Mars keşif görevi 23 Temmuz'da start almıştı.
Online giyim ve ayakkabı sektörüne etkili çözümler üreten Usize, iade oranını düşürecek bir yazılım geliştirdi. Usize Size Advisor isimli yazılım, kişiselleştirilmiş algoritmasıyla çevrim içi satın alma sürecinde kullanıcıların karar verme süresini düşürüyor. Türkiye'de de birçok firma tarafından kullanılan yazılım, bedenim nedir belirsizliğini ortadan kaldırıyor. Vücuda girdiğinde kemiğe dönüşen jel şeklinde miyomürekkep geliştirildi. New South Wales Üniversitesi'nde geliştirilen biyolojik mürekkep canlı hücreler içeriyor. Cobix isimli mürekkep kalsiyum fosfat içeriyor ve oda sıcaklığında jel kıvamına geliyor. Sıvıya maruz kaldığında ise sertleşerek kemik benzeri gözenekli bir yapı oluşturuyor. Türk yazılımcılar tarafından geliştirilen İcibot, turizm sektöründe dünyanın en iyisi ödülüne layık görüldü. Bu yıl 10.sü düzenlenen Uzak Rota Seyahat Ödülleri'nde oteller için geliştirdiği yazılımla İcibot, dünyanın en iyi teknoloji sağlayıcısı seçildi. Seyahat teknolojisi alanında ilklere imza atan İcibot, geliştirdiği teknolojiyle otel zincirlerini milyon dolarlık dijital yatırım maliyetinden kurtarıyor. NASA astronotunun ayda kaybettiği golf topları 50 yıl sonra bulundu. Astronot Alan Shepard, 1971'deki Apollo 14 görevi sırasında ay yüzeyinde golf oynarken golf toplarını kaybettiğini iddia etmişti. İki golf topu iniş görevi sırasındaki görüntülerin iyileştirilmesi sonucu bulundu. Görüntülerde Shepard'ın ilk vuruşunda topun 22, ikincisinin ise 37 metre uzağa gittiği ortaya çıktı. Boston Dynamics, robot köpek Spot'un yeni yeteneklerini paylaştı. Sosyal medyada paylaşılan videoda dört ayaklı Spot ev temizliği yaparken görülüyor. Bahçede kazı da yapabilen Spot, kazdığı çukura tohum ya da fide ekiyor. Spot, kapalı kapıları açıyor, su vanasını açıp kapama gibi hassas işleri başarıyla tamamlıyor.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.